Military mi yapıyorsun? Yok ya.
Etmez, git istediğin yere ya.
Şuradan bak F R P'ye de girelim.
Tamam.
Loot'un olmadığı bir yere.
Uç oradan karşıya. Geliyorum ben hemen Nesi'ye gelin.
Ondan sonra gezeriz ya.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bak rootlarımızı yapalım. Bir tane araba bulalım. Her birimiz de benzin alsın yanına.
Gezelim değil mi?
Arabayla gezelim. Gördüğümüze saldıralım.
Bak biz öyle ne zaman öyle yapsak birinci oluruz biliyor musun? Ve çok güzel bir oyun çıkıyor. Tamam. M dördü bulduk. Şimdi bir bir de Kar doksan
<laughs> Oha!
Bence de oha ya.
sekiz var.
Abi yok artık ya.
Bende daha tabanca bile yok.
Adam indi M dört ile başladı ya.
Bak M dört ile başladıysam bu oyun sonu gelir ya.
Tamam başka binaya girmesen lootlama daha fazla.
Bakayım. M on altı buldum ama.
Sen başka binaya girme ha.
Ben bir araba bak geleyim.
Diğer binalar
Kalan binalar bizim. Aynen sen git araba bul gel. <laughs> Senin loot'a ihtiyacın kalmadı çünkü artık yani.
<laughs> Oyunun bütün lootunu bu binaya koymuşlar.
Al pompalı çıkıyor karşıma, Allah kahretsin.
Adama maşallah dedik, adam öldü be.
hem de pompalıyla vurdular.
O zaman köprü tutulabilir ha.
Şeyim de var.
Kapan var mı elinde?
Var.
Geçenki gibi olmasın.
Kapan da var bende.
Ercan'ı arabanın içinde unuttuk. Bıraktık hani.
Ama şurayı da lootlamam lazım.
Kanka oraya ben girdim ya, oraya girme boşuna. Bizon bizon var orada.
Tamam bizon da olur.
<laughs> Adı ateş ede bir şey olsun da.
<laughs> Aynen.
Ben yalan
Ateş etsin de bizon da olur.
Hadi bakayım.
Ercan niye üst katta?
Sıkıntı yok yani.
Bizon. Bomba.
Silah verene altı x vereceğim abi.
Aa fişek buldum lan.
O şeydeyim.
Fişek vereyim mi? Fişek açacağım mı? Alanda mıyız? Alandayız. Atarım ben bunu.
Alan neyse.
Alandayız, at.
Karışsın burası ya. Yansın buralar ya. Şu arabayı.
Gelen var.
Vallahi ama. Ne çabuk.
Ha.
Kapanı kur, kapanı kur, kapanı. Gelen nerede?
Ortada.
Ciddi misin ya? O kadar gelmiş mi?
Gördüm.
Ha sisliyor.
Sarı şeyin arkasında.
Sıkmayın sıkmayın dur bekle.
İki kişi bunlar sisliyorlar.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Tamam tamam gelsin gelsin gelsin. Kapan var.
Şey bura bura kapan at kapan at.
Attım attım kapan atılı.
Abi.
Bekle. Kapandan geçinceye kadar bekle. Geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Çok yakın duruyor.
Kapat.
Çok yakın duruyor.
Aldı kapanı. Arkada arkada var. Arkadan sıkan var.
Umut sağ tutma karşıya.
Gördüm. Biri düştü kanka. Ha burada burada burada.
Gitme, gitme.
Tamam bitti bunlar. <laughs> Ulan kapanlar çok güzel patladı ya.
Aynen.
Kapanı tam zamanında attım yalnız var ya.
Değil mi? Şunun lootuna bakacağım ya.
Bu ne lan? A K altı X. altı X var fazladan.
F, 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 F.
O adam military lootladı geldi anasını satayım.
Değil mi?
Dünyanın loot'u vardır burada.
Of.
Yok mudur bir M dört? Oy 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 bu ne? Bu ne?
altı x değil kardeş de.
Hayda M dört yok. Şansıma tüküreyim.
Param olsa da keşke ben alsam.
Kanka bunda var M dört.
Oğuz abim var.
M dört burada var. Bu loot'ta var.
Geleceğim.
sekiz x var.
Yok altı iyi ya.
altı x altı x ya sıkıntı.
Neredeydi M dört?
En sondaki loot'ta kanka şurada. İleride.
altı.
Aa bunun lootlarına bakmadık ya. Bunlarda ne var? Ne var arkadaşım sizde? Mini, scar mı kar falan bomba çek.
Kastı.
Aşağıda araba geliyor. Aşağıda. Bize bakıyorlar. Yo bunlar sola sıkıyor.
bir yedi.
Onun lastiğini al. Arabanın lastiğini al. Arabayı al. Arabanın lastiğini al.
Araba geldi, bug geldi, bug geldi. Önümüzde buggy var. Altımızda buggy var. Tamam öldü bu. Bunlar sola sıkıyor ha, drop'a sıkıyorlar bunlar.
Hmm.
Arabayı al. Arabayı, arabayı. Umut sol ekranın altında bak. Sol ekranın altında ağaçta.
Şurada mı kanka o?
Tekini bayılttım oradan ama.
Hayır hayır hayır. hayır. Sise bak, sise bak. Sıktığın yere bak.
Ağacın arkasında baygın adam var.
Gördüm.
Orada bir yerde bak.
Şurada şurada.
Diğer ağaç işte. Diğer ağaçta Umut. Onun bir sol, ha orada. Bir solunda o ağacın.
Şu adam drop kovaladı galiba. Şu adamda bir kar doksan sekiz falan varsa. S K S için gıdıklıyor birazcık. Uzak mesafe. Kayma lan kayma kayma. Kardeşim kar doksan sekiz var. Aa M K var lan. M K da olur ya.
O adamları çıkarmayalım ha, çok açık onlar. Ya arabasını patlatalım.
Baştan yapacaksınız onu. Arabayı patlatacaksanız çıkarmayacaksınız.
Ağaç arkası iki yedi. Yuh, Oğuz seni düşürdüm ben.
Kapattı pezevenk.
Kafa atıyor be ya. Böyle de vurulmaz ki.
Bir daha ben bir şey almam. Kesinlikle bu silahı almam ya.
Ne var sende?
M iki yüz bilmem ne var ya.
Ha, sen oradan aşağıya mı tarıyorsun ha? Senin işin de zor ya.
Bir tanesini baydım ama başarıyı gösterdim.
Arkadan biri koşuyor bunlara karşı.
bir yedi arkadan koşan. Ağaçta.
Adam kayboldu lan.
Arabayı tarayak da patlatak.
Ya ya lastiğe gitti. Lastiğe boşuna uğraşma. Bir M dört altı X sprey gider mi buradan sence?
Gider.
Nasıl güzel gider var ya şimdi.
Bir altı mı gitmeyecek?
Amma hassaslaştı şimdi ha.
Adamlar sisin içinde.
Geri
Kastı.
kaçacak bunlar ya.
Hmm.
Ha araba geliyor onlara doğru bak.
Bak araba geliyor.
Giderken şöyle gidiş yoluna bir tane.
Patladı direkt. Ben patlattım bu arabayı ya. Bak altı X sprey çok güzelmiş lan. İnanılmaz güzel altı X sprey.
Gene kastı.
Arkamızda, sağımızda, solumuzdan gelecek olan yoksa sıkıntı yok.
Sanki var gibime geliyor bana ya.
Ha kanka motor gidiyor arkada şurada. Şu yolda arkada. Gitti ama o dağa dolaşacak o.
Duruyor anasını satayım, bir çözemedim. Şu arkadakini bir lootlayacağım ben.
Kanka bir şey kalmadı ama sen biliyorsun. Adam mı?
M dört varsa onu da alırım ya.
Adamlar nerede? Hala aynı yerde mi? Ağaçta mı?
Yok oradan kaç.
Onda M dört var. Gel. üç seviye kaskı var. M dördü var.
Geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Tepenin diğer tarafını alalım. Yavaştan.
Bakayım bundan sonra altı X sprey iyidir ya.
Neredeydi o loot ya?
Aşağıda aşağıda. Aşağı atlayacaksın. Şurada hemen önünde.
M dördün yerini mi soruyorsun?
Aynen.
Ha tamam gördüm.
Buldun mu?
Gördüm.
Buggy'nin yanında.
yedi yedi altmış iki alsana o adamdan ya. Varsa.
Gaz gelmek üzere yalnız, haberin olsun. Çabuk al çık.
yedi altmış iki falan varsa alsana biraz üzerine. M K'ya M K'ya takayım ya.
elli dört tane vardı, aldım.
Tamam. Şu adamlar geri kaçtı değil mi ya? Nasıl başardınız lan kaçmayı?
Buraya atıyorum. elli dört tane.
At kanka, aldım. Tamamdır. Eyvallah, sağ olasın. Aa, adamlar orada.
Hmm, aynen.
Gördüm.
Adamlar da orada.
Çatışıyorlar arkadaşlar.
Oo.
Biri düştü.
Bitiriyorum direkt.
Bitir bitir.
Bir yerinde ben düşürdüm.
Bir kişi daha var. Çok yedi o. Kaçtı geri. Ağacın orada. Aa, sağımız var. Oo.
Yat aşağı aslanım.
Nereyi bayılttın kanka?
Hastane.
Kanka hemen solunda biri daha var ha. Ha, soldaki ağacın dibinde kanka. Sana bakıyor şu anda.
Lotumuz vardı, alalım.
Dibi, dibinde dibinde burada burada adam burada. Bak şöyle taradım ağaç var ya, taradım ağaçta.
Canı bir düştü. Düştüm.
Aldım seni.
Bomba var, bomba var.
Öldü, direkt öldü. Ulan ne sıktım adama oğlum, nasıl canı bir lan? İki tane eşya yedi bu adam.
Bilmiyorum, ben dört beş tane mermi tutturdum adam anasını satayım.
Vay anasını.
dört beş tane damage işareti çıktı.
Şey lazım bana. beş elli altı lazım.
Ondan bana da lazım.
Kardeş çok çok sprey atıyoruz bak.
altmış tane atayım size. Zaten ben bir boka yaramıyorum.
Spreyi idareli kullanmak lazım.
altı x alıştım ya, çok güzel gidiyor ya.
Hmm.
Neredesiniz çocuklar? Bakayım bakayım. Hastane. No hastane. Şu diğer evde ben kit mi gördüm? Bir şey gördüm.
Hastanenin en üst sol camında vurdum ben bir tane.
Bayılmış mıydı kanka? Öldü mü o direkt?
Bayılttım bayılttım.
Gelin bence yavaştan gidelim ya, o adamları lootlayalım. Mermi falan alalım.
Burada ben ne düşürdüm? Kit. Kit severiz ya. Arabayı getiriyorum. Alıyorum sizi yoldan. Ya da ben direkt arabayla geçeyim.
Sağımızda drop.
Gel burada beş elli altı var.
Ee, ver sen şu diki. Hı, tutamıyoruz M dördü ya. En solda bir kıpırdama mı gördüm ya? Sanki sanki. Ne adam en şeyde. Solda. Araç geldi.
Araba geldi.
Bize mi geldi o araba? Kanka adam en sol camda, gördünüz değil mi?
Gördüm gördüm bayağı vurdum.
Bekleme, bu araba nereye geldi onu bulmamız lazım.
Açılalım mı soldan? Soldan bir.
Sağa sağa, sola değil, seyfe.
Arabaya adam gördünüz mü?
Araba buraya gelmedi mi ya?
Sağa açılmamız lazım bizim sağdan.
Her şeyin.
Kanka arabayla geçelim mi?
Geçelim.
Arabayı alayım o zaman. yüz yirmi metre var çünkü biraz.
Göstermeyin, göstermeyin.
Ulan bir metre var ya.
Göstermeyin.
Hastanenin içinde değil değil mi bu? Kanka.
Hmm, içinde, içinde, içinde.
Aa arkamız var.
Şimdi.
Kanka sağımız var, sağımız.
Tamam. Hastanenin içine bak. İçinde.
Sağdaki adamı görebilsem.
Umut mantara baksana bir Umut. Mantara bak.
Ah ulan.
Mantar mı?
Mantar var ya sağ tarafında takar.
Şu mantar mı?
Bir yedi.
Oradan sıktı sana.
Yukarı, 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 yukarı. Ya iki sefer yıktım ben bu adamı bir de ya.
Ah yapma be. Tam önde.
Yolda ya seni.
Sağında, hemen sağında. Sağ.
Kaç yedi, kaç yedi.
Ha bitti bile.
Arkanda, Oğuz arkanda. Taşla taşla.
Kayanın arkasında.
Bitir, bitir onu da, onu da bitir.
Bir bitir bitir.
Tamam, güzel.
Helal.
Geliyor, bir daha geliyor. Önümde.
Önünde yatıyor.
Geldi.
O, oha üç kişiler.
Şarjör bitmesini bekledi.
Ha bunlar ayrı takım lan. Ha bunlar şey karşıdan sıkanlar ya.
Aa, biz bunlarla fightladık ya.
Aynen.
Yalnız bir şey diyeceğim. sekiz tane canlı vardı. Niye biz ikinci olduk?
O da tabii eh, enteresan bir durum.
Değil mi?
Neyse bunu da atarız ya. Bu da güzel ya, değil mi? Güzel fight'tı ya.
Atılır canım. İkinci olduk mis gibi işte. Daha ne?